Evet, e, Kurtlar Vadisi'ne gideceğiz şimdi. E, Kurtlar Vadisi'nin e, çok ama çok çok sevilen bir karakteri idi. E, ABDÜLHEY e, sevgili seyirciler, koyu bir Trabzonspor taraftarı, e, hem de çok koyu bir Trabzonspor taraftarı sevgili Sezgin Gelmez e, buldu. Trabzon'da Avni Aker Stadı'nın hemen orada çok özel görüntüler çıktı ortaya. Bir izleyelim, sonrasında dönelim.
Trabzon aşkı nereden geliyor ABDÜLHEY?
Doğduğum günden beri e, Trabzonsporluyum. E, burada olduğum için çok mutluyum. Trabzonspor'a başarılar diliyorum. E, tabii mümkün olduğu kadarıyla fırsat buldukça e, zaten bir özlemdi e, Trabzon maçına gelmek.
Takip ediyor musun maçları?
Bugüne nasip oldu. Çok mutluyum.
Uzun bir aradan sonra mı?
Evet.
Ne olur peki sence maç?
E, maç üç bir Trabzonspor. Evet.
Trabzon kazanır. Peki e, Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında bir sürtüşme var.
Ben o şeylere girmiyorum.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, dostluk, dostluk. Evet, dostluk.
Önemli olan o değil mi? Bizim programı izliyor musun?
Do.
Beyaz futbol, derin futbol.
Peki.
Ertem Şener, Ahmet Çakar, Sinan Engin, Rasim Ozan, Abdülkerim Durmaz.
Ee, mümkün mü? Mümkün mü? Şey, evet, izliyorum, izliyorum.
Nasıl buluyorsun oradaki yorumcuları?
Güzel, e, fırsat buldukça izliyorum. E, beğeniyorum.
Ne hoşuna gidiyor mesela oradan senin?
E, e, ya işte e, esprileri, e, maça olan yorumlar mutlu ediyor. Zaman buldukça da izliyorum.
Bir mesajın var mı?
İzlemeye de devam edeceğiz. Herkese sevgilerimi sunuyorum.
Programı izliyor musun? Beyaz futbol, derin futbol. Ertem Şener, Ahmet Çakar, Sinan Engin, Rasim Ozan, Abdülkerim Durmaz.
Ee, mümkün mü? Mümkün mü? Şey, evet, izliyorum, izliyorum.
Nasıl buluyorsun oradaki yorumcuları?
Güzel, e, fırsat buldukça izliyorum.
Ne hoşuna gidiyor mesela oradan senin?
Beğeniyorum. E, ya işte e, esprileri, e, maça olan yorumlar mutlu ediyor. Zaman buldukça da izliyorum.
Bir mesajın var mı?
İzlemeye de devam edeceğiz. Herkese sevgilerimi sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Türk futboluna baktığın zaman Kurtlar Vadisi karakterlerinden mesela Memati'ye kim uygun görüyorsun? En ona uygulayacak kim gibi görüyorsun?
Ben e, o şeylere bakmıyorum. Ben sadece maç için buradayım. E, inşallah güzel bir maç izleriz hep birlikte. Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Peki, maç içinde görüşürüz.
Sağ olun.
Evet, sevgili Abdülhey'e çok çok teşekkür ediyorum. E, Trabzonspor Galatasaray karşılaşmasına gitti bugün. E, çok önemli bir maçtı.
Çok Ertem çok doğulu arkadaşlar var tanıdıklarım.
üç bir demiş.
Mesela çok doğulu arkadaşlar ve Trabzonlu. Mesela bizim Nevzat Kaya.
Hı hı.
Mesela Muşlu Trabzon yöneticilik yaptı. Hasta Trabzon Nevzat falan.
Ha, babası zamanında Trabzon'a gitmiş olan.
Yani enteresan şekilde çok doğulu olup da böyle Trabzon tabii Abdülhey herhalde doğu herhalde Laz
Abdülhey de mi oralı mı? Nereli?
Kürt,
değil abi.
Elazığ sanıyorum, Elazığ.
Kürt gibi, Kürt
He?
Laz değil abi konuşması bak görmüyor musun yani?
gibi. Kürt, Kürt gibi gözüküyor.
Evet evet, Karadenizli şivesi yok, evet.
Şivesi değil, Karadeniz'de falan değil. Yani enteresan bir Trabzon sempatisi var yani doğulu arkadaşlarımızda.
Bir şivesi yok. Ama baksana formasını giymiş ya.
üç bir dedi.
Çok güzel.
iki bir bitti. Evet.
Aferin, biliyormuş futbolu çocuk.
Evet.
Yalnız şu müzik var ya, hala benim tüylerim diken diken ediyor.
Evet.
Hayda.
Abi bu müzik etkiliyor.
Bu arada eski bölümlerini e, biliyorsunuz Beyaz T V ana haber bülteninden hemen
Seni etkilemiyor mu Rasim?
Hocam, hocam, hocam dinle.
önce Kurtlar Vadisi e, Beyaz T V ekranlarında sevgili seyirciler.
Veriliyor.
Bunun da altını çizerek belirtelim. Biliyorsunuz zaten e, ama her akşam beğenerek izliyorsunuz.
Sayın Çakar ne diyor?
Buyurun.
Biraz sonra söyleyeceklerim için kendimden utanıyorum. İğreniyorum.
Ya. Ne oldu hocam?
Kendimi zaman zaman.
Hocam Abdülhey'e sallama, birazdan dalarlar buraya Memati falan, söyleyeyim sana.
Hayır, hayır, ya ben çok ben Abdülheyler, çok Nematiler, ben çok Nematiler, çok Polatlar
Ya Memati'si mi kaldı ya? Onlar birbirlerine girdiler zaten.
Ya nereden nereye giriyor?
gördüm ya.
Vallahi ama Ertem kaşınıyor kardeşim.
Onlar, onlar, onlar filmlerde oynuyor da. Şimdi şunu söyleyeyim. Abdülhey'i ben hiç tanımam. Biliyorsun ben Kurtlar Vadisi'ni Türk toplumu için faydalı, güzel, gençleri iyi eğiten, güzel Türkiye'li yarınlarımız için çok faydalı böyle yön gösterici bir dizi olduğunu düşünmüyorum.
Zararlı görürsün. Bravo!
Ne? Burası ses ya.
Düşünmüyorum. Bu benim söyleme hakkım var mı?
Tebrik ediyorum.
Var. Var.
Tabii ki var hocam.
Bak niye şöyle, bunu, bu niye ben? Benim Beyaz T V'mde çalıştığım kurumda yayınlanmış olmasına
Aa. Hele ilk üç sene, ilk üç sene.
Hocam siz röportaj, bir dakika.
rağmen.
Siz röportajı dinlediniz mi?
Hele ilk üç
Dinledim,
Bir dakika Rasim.
sene rezaletti.
tabii dinledim.
Rasim bir dakika.
Dinledim.
Adam dostluk diyor, dostluk diyor,
Müsaade et,
O
dostluk diyor, dostluk
müsaade et,
diziye sallıyor ya,
diyor.
müsaade et.
dizide.
Ya Abdülhey ile ilgili değil kardeşim.
Hayır ben Abdülhey'e sallamıyorum. Ben Abdülhey'i,
Sen diziye değil mi?
Zaten herkes birbirine girdi.
bak açık konuşayım bu. Abdülhey ben hiç hayatta tanışmadım.
Abdülhey Elazığlı hocam.
Bu gerçek Abdülhey ismi mi arkadaşımın?
Evet evet ismi.
Kenan Çoban. Kenan Çoban Elazığlı. Kenan.
Dizideki ismi Abdülhey.
Adı Kenan, soyadı Çoban, burada
Tabii tabii Kenan Çoban.
Dizideki ismi Abdülhey.
Abdülhey Çoban.
Evet. Kenan Çoban hocam, Abdülhey Çoban
Yok.
Sevgili Abdülhey kardeşim sen çok Kenan.
değil. Hocam Kenan.
Abdülhey dizideki ismi hocam.
Abdülhey'di.
Beyler karıştı neyse.
Abdülhey dizideki ismi de Kenan.
He.
Sen ne dersen de boş ver ya.
Sevgili kardeşim. Anlatayım.
Abdülhey'di hocam.
Hocam desen.
Sevgili kardeşim.
Elazığlı.
Sevgili kardeşim.
Kenan Çoban.
Türkiye seni tanıyor. Sen bir sanatçısın, sana yorum yapmam. Sen bana göre zararlı bir dizide de oynasan sanatçısın, hiçbir lafım yok. Ne olursun. Karizma yerle bir. Konuşma.
Oo, hocam yapma.
Ya hocam ya. Oo. Hocam yapma şunu ya. Hocam ne alaka?
Araba konuşma dedi ya.
Benim, benim.
Ya hocam ne diyorsun ya?
Ya bize röportaj yapacak adam bulamayacaksınız
Ya
Bir dakika, bir dakika.
biliyor musun yakında?
hocam ne diyorsun sen ya? Ha hocam bu adamı kimse
Bir dakika.
Hocam çocuklar da gülüyor.
konuşturamıyor. Sen bitirdin beni. Ne yapıyorsun hocam?
Müsaade, müsaade. Beyler, beyler.
Hocam ne yapıyorsun?
Çocuğun sesini ilk defa duyduk biliyor musun?
Hocam ne yapıyorsun sen?
Müsaade edin. Bak ne diyorum.
Dizideki, dizideki, dizideki,
Seslendirmesi.
Ya çok bir hakaret etmediyse.
çocuğun dizideki sesi, bakın Abdülhey'in dizideki sesi aynı senin gibi normal konuşuyor.
Ben kötü bir şey demedim. Ya.
Çocuk normal olarak şive.
Bu da anormal mi?
Hocam sen şimdi Kurtlar Vadisi'ne salladın değil mi dizi genel anlamda hani
Şimdi bak ben şuna salladım.
Ya Abdülhey
gençleri falan diye.
Bak e Sinan sen elli bir yaşındasın, ben elli
konuşmayı bilmiyor dedi ya.
elli.
üç yaşındayım.
elli.
Ben o zaman elli iki yaşındayım. Ben böyle bir dizi sevmem.
Birer tane indiriyorlar bak görüyor musun?
Bunu Anadolu, köy,
Birer tane indiriyorlar.
Tabii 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 tabii.
taşra, varoş, zengin, fakir, cahil, normal,
Doğru hocam.
Hocam
psikopat, borderline kişilik bozukluğu herkes seyrediyor.
Boğaz kesiyor,
tamam.
Bir dizi düşünün ki abi,
domuzlara yediriyor adamı.
Ne?
üç tane adam, birinin adı Polat, birinin adı Abdülrey, Abdülhey, biri Çakır, Makır,
Evet.
Memati, Memati.
Memati, Alati, neyse kimse kim önemli değil. İsimler.
Yavaş.
He, yok Alaaddin demedim, merak etme. Alati dedim. Bir dakika dinle.
Yavaş, yavaş.
Oo, bir dakika, bir dakika, bir
Abi habire tarıyorlar.
Karıştırma.
dakika.
Filmi habire tarıyorlar.
Ne tarıyorlar?
Peki dur burada. Dur, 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 dur,
Bazuka atıyorlar, buzdolabına giriyor. Bazuka buzdolabına girmez.
Hocam onu bırak.
dur, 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 dur.
Domuzlara yedirdi bir kere.
Ya dur. Ya sen yıllardır Kurtlar Vadisi'nin televizyon versiyonu.
Aa, baba hocam Alkışlıyor.
Sen ve birkaç arkadaş. Sen ateş edenlerden değilsin.
Ertem alkışlıyor. Aa,
Sen
Ertem de alakası.
tarafsız moderatör.
sen ağızdan ateş ediyorsun.
Bir dakika.
He?
<laughs> Bravo Sinan abi.
Bir dakika. Yıllar evvel Kazım, Kazım Kanat
Ağızdan atmıyor muydu?
Bir dakika. Bir dakika.
aklıma geldi. Kalem, kalem.
Dur bir dakika Ertemciğim.
Ne olur dur. Ne olur dur.
Kalemle
Ne
Ha bak
kalem.
olur bir dakika. Hayır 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 hayır.
öpüşüyorlar baba.
Çok doğru bir şey.
Bak öpüşüyorlar bak Allah biz öpüşünce.
Ne oluyor ya?
Ağzından ateş ediyor dedi.
Sen de ağızdan ateş ediyorsun.
Bitti. Bitti hocam.
Bitti mi?
Bitti. Hocam bitti zaten.
Hocam ben senin var ya.
Bundan sonra hiçbir şey
Benim
Hocam
söylemene gerek yok.
hayır, hayır.
haklıdır.
Ben ağzımdan falan ateş etmiyorum.
Hocam adamı domuzlara yedirdiler o filmde bir kere.
Onlar filmlerde yalandan kurşun atıyorlar.
Domuzlara.
Ben gerçekte beş kurşun yedim. Onlar yalanda mahkemeye çıkıyorlar filmlerde. Ben elli defa mahkemeye çıktım.
Onlar hocamı gördüler mi altlarını ederler.
Ben ben bedel öderim çocuklar.
Ya Rasim nereden çıkarıyorsun ya?
Neydi?
Ya Rasim ne
Hayır.
Onlar hocamı
diyorsun? Ya
Hayır.
görseler altlarını ederler
hocam
Onlar hocamı
Estağfurullah,
beni.
gördü.
estağfurullah, estağfurullah.
bir müsaade eder misiniz?
Onlar sana,
Korkarlar senden ya.
Bir saniye.
estağfurullah.
Serkan
Hepsi korkak ya.
Kimse kimseden korkmaz.
benden gitme. Benden çıkma.
Bravo.
Bir dakika Rasim dur.
Korkarlar. Korkarlar.
Ne?
Hocam bir şey söyleyeceğim. Rasim.
He.
Ya çocuk kötü mü yaptı, bize röportaj yaptı.
Hayır, Abdülhey için demedim.
Hayır hayır.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Abdülhey için demedim.
Sesi dedi yok bilmem onlar bizden korkarlar.
Ben bu arada Ahmet Hocam'ı bir dakika.
Niye, niye senden korksun ya?
Ahmet Hocam'ı Ahmet Hocam'ı benden değil Ahmet Hocam.
Bak bir şey söyleyeyim mi size?
Ahmet Hocam'ı bir açıdan kınıyorum.
Rasim.
Aa.
Abdülhey'in Türkçe konuşamıyorsun sus demesi.
Hayır hayır hayır.
Türkçe konuşamıyor demedi.
Ayıp.
Öyle demedi ya.
Hayır.
Hayır öyle demedi.
Hayır.
Onu demeye getiriyor.
Yapma.
Hoca da ne
Hayır.
Yapma.
yapıyor?
Hayır.
Yapma öyle demedi.
Hayır.
Hoca ne yapıyor bak, hoca ne yapıyor?
Hayır.
Yapma.
Müzikleri kapatıyor.
Hoca öyle bir şey demedi.
Yapma.
Bak hoca ne yapıyor?
Müzikleri açıyor, ışıkları kapatıyor.
Müzikleri şey ışıkları kapatın. Verin müziği.
Şimdi bakın beyler.
Verin müziği.
Bir müsaade abi bak siz beni ya anlamak istemiyorsunuz ya da
Müziği. Müziği.
Anlıyorum. Ben çok iyi anlıyorum hocam.
olayı manipüle... Bak
Abi
Çok iyi anlıyorum.
Abdülhey'i
Çok iyi anlıyorum.
adamı konuşma dedi.
tanıdım. Bak Türkiye'nin en
Heh.
Ne bileyim.
iyi, en önemli sanatçıları, en çok izlenen sanatçılarından biri olacaksın. Kenan için konuşuyorum.
Siz Kurtlar Vadisi'ni hep öyle mi izlediniz?
Bir müsaade et konuşayım be
Ya ne izlemedi, kimse
Ben iki bin
kardeşim.
izlemedi ya.
üçten bu yana dinle dinle bir saniye. Hocam gözüme bak ne olur sana çok özel bak kardeşin olarak.
Ya hocam Ertem'i anlatamaz ya.
Ben Kurtlar Vadisi'ni iki bin üç yılından beri izliyorum.
Alkışlıyor.
Kurtlar Vadisi Türkiye'nin gerçeklerini anlatıyor hocam.
Bana ne? Hiç alakası yok.
Ne gerçeği ya, bırak
Ne?
Hiç
Ergenekon şey
Ne?
alakası yok. Hiç alakası yok.
Hocaya,
İlk üç sene
Anlatamadım.
hoca da televizyon dünyasının Ertem, hoca televizyon,
Ergenekon. Sonra cemaat, sonra hükümet. Şimdi beni konuşturma.
Hayır.
hoca da
Bir
En son
televizyon,
buçuk yıldır, bir buçuk yıldır
hükümet.
hoca da televizyon
işlediği konular.
Tamam doğru.
dünyasının,
Rasim.
Hayır. Bizim A T V'deyken şeydi.
hoca televizyon dünyasının,
Devlet, devletin emrindeydi. Şimdi neyin emrinde bilmiyorum. Her abi habire bir emir aldıkları değişiyor.
hoca da televizyon dünyasının Testere Necmi'si.
Beyler.
Ne? <laughs> Ya hocama da bu
Vay, o kim?
O da Testere
yeter ama artık.
Sinan,
Necmi.
Ne diyorsun?
bittim beyler.
Yalnız bir Alaaddin ne duydun mu?
Beyler ayıp ediyorsunuz. Bakın hepiniz ana babasınız.
Karıştırmayın oğlum, dur ya.
Babasınız hepiniz. Hepinizin çocukları var.
O kim ya?
Evet.
Müsaade eder misin? Ben böyle bir...
Sen futbol vadisinin Polat Alemdar'ısın.
Estağfurullah. Ben, ben futbol aleminin bir hakem eskisi, elli iki yaşında saçı başı dökmüş,
Hayır hayır. Ya adamsın adam.
Yapma hocam kendine.
Türk futbolunda geçmişte kendime göre yanlış yapmamış, bilerek isteyerek.
Hocam Abdülhey mesaj çekmiş.
Bir dakika.
Niye konuşmayayım diye.
Verin müziği.
Hayır, konuşmaya kaymadım. Bazı insanlar vardır.
Hayır hayır hayır.
Konuşma yavrum bana.
Ya değil.
Ama abi siz
Abi abi.
Bir, bir dakika, bir
dinlemiyorsunuz ki beni.
Evet, dinle, evet, dinle.
saniye.
Kardeşim,
Hocam.
Evet.
ABDÜLHEY bugün Türkiye'nin en çok izlenen dizinin önemli karakterlerinden biri mi?
Hayır.
Bir.
Evet. Çok da başarılı.
Öldü.
Bir, iki, iki.
Öldü.
Dizide öldürdüler hocam onu.
Yakışıklı bir adam mı?
E, hepsini öldürdüler ya, bir
Öldürdüler.
Yakışıklı bir adam mı?
tek o şey kaldı.
Evet. Yakışıklı.
Se,
Derin devlet.
Değişik. Karizmatik.
şeyde seste, oradaki sesi, hareketler, silah inceler,
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Evet.
Tek Polat kaldı değil mi orada?
taklalar, amuda kalkmalar hepsi yerinde mi?
Oradaki sesi biraz şey...
Tamam.
E,
Tabii.
Ben de diyorum ki Abdülhey'e, sen dünyanın en temiz, naif adamıymışsın ama konuşma.
Doğru söylüyor.
Çünkü o kadar saf, temiz, e, insan evladı havası veriyorsun ki bu senin aleyhine olur.
E şey de öyle. O başrolde oynayan çocuk da öyle.
hayır şey için.
Öyle bakarsa
Ben Polat
Polat Alemdar.
onda, onda
meselesini bilmem.
Oradaki
konuşma.
Necati. Hepsi pırıl pırıl adamlar ya.
roldeki roldeki ciddiyeti kaybolur diyorsun değil mi yani böyle?
Ya
He,
Abi
Gürkan, sevgili
he.
Ya iyi de onlar ayrıldı
Gürkan, sevgili Necati.
Ben asla ben hatta
Ertem. Şu an hepsi kavgalı
Hepsi adam gibi adamlar.
hatta bir şey söyleyeyim mi?
ya. Adamlar birbirine girdi iki kardeş ya.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? ABDÜLHEY var ya, son derece mütevazi, burnu büyük
Hiç birbirlerine girdiler. Birbirlerine girdiler, evleri
Şeker gibi.
olmayan, sevimli.
bastılar.
Başkası olsa var ya burnundan kıl alırız böyle yapar
Aynen öyle hocam.
Tabii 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 tabii.
Sezgin'e. Sen kimsin? Ya bak dalgana der.
Aynen.
Konuşmaz bile.
Adam gibi adam ya, çok mütevazi.
Biz de dayılar gördük Türk sinemasında.
Çok mütevazi.
Bir yerde gördüğü vakit ayağı bile kalkmaz. Ne dayılar gördük ama o dayılara sonra da birileri şey yaptı.
Haddini bilsinler, haddini bilsinler. Onlar alt tarafı ekrana çıkıp bilmem ne yapıyor, ne demek, kimi küçümsüyormuş, hangi muhabiri küçümsüyormuş.
Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun?
Beyaz futbol muhabirini küçümseyecek ha?
Bana mı diyorsun evladım? Ha.
Hayır hocam, o küçümseye, eğer bizim muhabirlerimizi küçümseyeni tef, tef çalar oynatırız, tef.
Ama ABDÜLHEY, Ab Kenan hakikaten saf bir çocuk, mütevazi bir çocuk ama acizane fazla konuşma ABDÜLHEY.
Seni tebrik ederim.
Senin dizideki havan konuşunca sıkıntıya giriyor. Karizma yerle bir ama bütün bunlara rağmen mütevazi bir çocukmuş, efendi bir çocukmuş.
Hocam bu dizi bi, bi, bitiyor mu Ertem? Bi, bi, bu dizi bir ortada da kalmadı galiba ya.
Evet bravo hocam.
O, oynuyor mu hala?
Ben çok iyi anlıyorum ne demek istediğini hocam ya.
Oynuyor, oynuyor yine. Hocam.
Ama oyuncu oyuncu kalmadı.
Abi nereden Kurtlar Vadisi'ne geldi? Dön futbola bırak.
Ay bu neye benziyor biliyor musun? Ben mesela bir filmde oynuyorum, benim ses tonum şöyle çıkıyor. Sinancığım nasılsın, iyi misin?
Aynen doğru.
Lay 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 lay.
Çok güzel izah etti. Bütün karizma yerlerde o. Bravo.
Aa,
Çok güzel.
Filmde, filmde oynuyorum, ses tonum böyle. Dinle dinle.
Çok güzel.
Ertem, Ertem nasılsın, iyi misin? Olmaz. Millet beni böyle alışmış.
Evet doğru söylüyor. Nice
Ya buna ne oluyor ya? Ya buna ne Allah rızası için sana ne oluyor ya?
Ama haklı adam ya. Hocam çok güzel.
Ya ne oluyor? Ahmet Çakar. Ahmet Çakar. Ya ne yapıyorsun abi?
Ya ne üstüm başımı buruşturuyorsun ya.
Yorumcusun ya.
Üstüm başımı buruşturuyorsun ya.
Ahmet Çakar tribün lideri oldu adam.
Ya kardeşim sen de
Ama çok hoşuna gitti Rasim ya.
Sana şuraya bir set kurayım. Çık tezahürat yap abi.
sen üstünde doldun.
Mesela aa, hatırladım. Hatırladım mesela Polat'ın da. Polat yakışıklı bir adam.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Ses tonu,
Polat'ın ses tonunu gördün mü?
Yakışıklı olan değil ya.
ses tonunu gördüm, o da hani şu ekol.
Duydun mu?
Ertem nasılsın? İyi misin? Onun gibi ben böyle konuşamam. Benim
Polat'ın ses tonu ineğe,
Doğru söylüyor.
ses tonum bu.
ineğe
Aynen öyle.
Türkiye böyle tanımış beni.
benzetti.
Tabii.
Hocam Polat'ın ses tonu ineğe benzetti.
Estağfurullah.
E o o o
Hadi lan hadi, öyle bir şey demedim ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Terbiyesizlik yapma.
o o anlama geldi.
Ya ayıp, insanlar bize röportaj verdiğine, ya
Ben bir şey demedim ya.
Ertem bak vallahi.
insanlar bize röportaj verdiğine pişman olacaklar.
Ya yok.
Bir daha röportaj
Ama
Hoca.
vermeyecekler. Yapmayın ya.
ama bak ya ya hocam
Yapmayın ya.
Ertem, Ertem, Ertem
dediği doğru ya dublör dublajcılarıyla gelsinler hocam.
Ha gel.
fenalaştı.
Hocam dublajcısı dublajcısı beraber gelecek.
Hocam dur, Ertem fena. Adam fenalaştı. Rasim.
Arkasından konuşacak.
Rasim.
Yoksa dediğin gibi bunlar diyor.
Tabii. Ha bütün bunlara rağmen yok mu Türkiye'nin en büyük sesleri?
Ya
Yöntem ne Selçuk?
Var.
Hocam ne yapacaksın? Sesten sana ne
ya hocam bize
Selçuk Yöntem
ya?
ne ya?
iyi.
Ya hocam size ne sesten?
Çok önemli abi
Ya
Adam işini güzel
ya.
bizim işimiz ses kardeşim.
yapıyor. Bize ne hocam?
Ertem.
Bize neyse o zaman niye reklam aralarında arada bir Reha Muhtar, arada bir İlker Yasin taklidi ediyorsun?
Ya! Evet doğru.
Ertem.
Şahit misiniz kameramanlar?
Ben şahidim, ben şahidim.
Ertem.
Doğru. Ama
Şahit misiniz?
Ne diyeyim baba?
çok güzel yapıyor biliyor musun? Çok güzel yapıyor.
Ertemciğim maç sonu Ersun Yanal ne dedi? Hamza
Yavrum şey
Yalnız
Hoca ne dedi?
yapalım.
kardeşim Çağdaş sinemada
Onları dinleyelim. Bırakın abi.
Niye diyorsun?
dublaj... <laughs> Hayır. Eli tutuyor. Çağdaş sinemada dublaj yoktur.
Ya sen nasıl gittin ya?
Yedi hafta kaldı.
Dublaj yok.
Yedi hafta kaldı.
Tabii dublaj, dublaj hayal kırıklığıdır.
Çağdaş sinema dublaj...
Yalnız.
Hocam dublaj, dublaj,
Dublaj hayal kırıklığıdır.
Evet.
dublaj geri kalmış bir olaydı. Ne, ne anlamda? Amerikan filmlerinde tabii dublaj yapacaksın.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Bizim dublaj sanatçılarımız da çok kalitelidir ama normal televizyon dizilerinde dublaj olmaz.
Ya ne yapacaksın dublaj sanatçısını ya? Ya ne yapıyoruz biz şu anda ya? Ya nereye geldik biz abi? Ya arkadaşlar biz tra...
Sonra Ertem, önce Ergenekon, sonra cemaat, sonra hükümet de olmaz.
Ya bırakma abi ya.
O da bir tuhaf.
Bir şey diyeceğim bir dakika.
Şimdi
Ne
Tra...
konuşturma beni.
diyor? Ali siyasete girmiyor
Tra...
Hocam Trabzonspor
Kardeşim.
E sonra soktu.
arkadaşlar, sevgili seyirciler, sevgili seyirciler.
iki bin üçten beri diyor. Hayranıyım diyor. Adam, Kurtlar Vadisi adamlar domuzlara yedirdiler.
Rasim, Trabzonspor Galatasaray.
Domuza.
Rasim ellerim buz gibi oldu. Dur bir.
Başka tarafı.
Trabzonspor hocam Trabzonspor Galatasaray maçında Türkiye'nin en önde gelen dizilerinden birisinin çok önemli bir karakterini buluyoruz.
Oğlum sakin ol Ertem lan. Bir de... Evet.
Hocam konuşmasın diyor.
Ya Rasim öyle demiyorum. Dur bir.
Hocam.
Adamı buluyoruz.
Olmaz. Bir de sırtında Abdülhey formasıyla altmış bir gidilmez.
Ya hocam bir dakika. Ne giyecek hocam orada ya?
Oo.
Kenan, Kenan.
Hocam niye Kenan
Adı Kenan.
Lay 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 lay.
Abdülhey?
Niye bu tezahürat?
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Hocayı destekliyor.
Ne olur ya.
Peki.
Bir dakika yalvarırım.
Ertemciğim özür dilerim.
Hocam bir müsaade.
ABDÜLHEY senden özür dilerim.
Abdülhey.
Bir daha da konuşmayacağım. Kurtlar Vadisi siz çok faydalı bir programsınız Türkiye için. Ha? Ses tonum da böyle olmasa bir sakınca yok madem, ne olacak?
Ya hocam, hocam Allah vergisi bir şey.
Eee o zaman e niye kızıyor musunuz?
Size ne hocam, Allah öyle yaratmış.
Ben Allah vergisine kötü mü dedim?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Konuşma dedik ya.
Hocam çocuklar yarıldı.
Allah vergisi bak mikrofon. Ya hocam bir şey söyleyeceğim size. Bir dakika ne olursunuz. Rica ediyorum size.
Sakin ol Ertem, bir derin nefes al, sen paniktesin.
Ben bir şey demiyorum hocam.
Tamam yine.
Siz birden geliyorsunuz.
Ertem, Ertem, Ertem sen de çok Ertem.
Dedim ki ne olur, ne olur. Bak sen yeni, bak korkma. Yeni sünnet oldun, korkma.
Ertem sen de çok dublaj yaptın.
Hocam deme şöyle ya ne olur.
Kötü bir şey
Sen çok dublaj
Tamam.
demedik ki, sünnet
yaptın.
He?
Ya
olmak cesaret belirtisi.
Sen
akşam hocam
Ben dublaj yaptım.
Ertem, bir dakika hocam, Ertem,
Okan Bölge'nin programında.
Ertem, Ertem, Ertem,
Ertem sünnet mi oldu?
Bir dakika.
Ertem daraldım.
Müsaade eder misiniz?
Ertem, Serkan, Serkan.
Bir müsaade eder misiniz? Bir müsaade eder misiniz? Sinan abi, Rasim, Abdülkerim abi, Ahmet hocam.
Daraldık kardeşim. Daraldık, yeter ya.
Ahmet hocam, Ertem sünnet mi oldu?
Rica ediyorum sizden. Ya Rasim saçmalama.
Yeter ya. Ya nereden nereye geldiniz ya?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Arkadaş iki saat oldu ya.
Trabzonspor Galatasaray maçından Abdülhey'e geldiniz, sesine geldiniz, giydiği formaya geldiniz.
Sünnet.
Duygun Yarsuvat, Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Duygun Yarsuvat'ın.
Hadi ver bir değiştir ya.
Eee, başka. <laughs>
Ya Ertem, bir şey söyleyeceğim sana. Gırgırı bırak arkadaş. Ya kaç saattir şuradayız.
Duygun Başkan'a gidiyoruz.
Ya bir
Dur Duygun Başkan'ı
Duygun
ne demişler bir
dinleyelim ya.
Başkan'a.
dinleyelim ya.
Duygun...
Yoksa kardeşim Serkan ver müziği.
Sinan abi sen yapma.
En güzeli o yani.
Sinan...
Hayır hayır. En güzeli müzik. Abi bunları dinleyeceklerine bu bir tane delirmiş salya sümük bana saldırıyor. Öteki dublaj yapıyor karşıma geçmiş. Abdülkerim de bakıyor ne oluyor diye.
Ya evet.
Sana ayağa kalk bağırıyorsun. Ver müziği diyeyim. Verme.
Trab...
Ver Duygun Yarsuvat Başkanı ver bakalım hadi.
Trabzonspor Galatasaray maçı öncesinde Sayın Duygun Yarsuvat, Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Duygun Yarsuvat Trabzonsporlu yöneticilerle bir
Of. Of, of.
Yeter ya.
araya geldi. Sayın İbrahim e, Hacı Osmanoğlu hastalığı sebebiyle bu yemekte bulunamamış. Çok geçmiş olsun Sayın Başkan'a. Buradan acil şifalar diliyoruz. Evet. E, Trabzonspor'un değerli yöneticileri vardı. Sayın Duygun Yarsuvat vardı. Yanlarında yine sadece beyaz futbol vardı. Devrim Zengi vardı. Duygun Başkan'la Devrim Zengi'nin röportajı yine inanılmaz güzel. Çok. Ee, çok güzel. Bakın Duygun Başkan'ın menüsünde neler varmış. İzleyelim dönelim.
Başkanım afiyet olsun.
Ha, gelin. Teşekkür ederiz.
Yine biz sizi biraz <laughs> rahatsız ettik ama.
Yok canım.
Nasıl?
Alıştı, alıştırdınız.
Alıştık. Alıştık.
Ayın yirmi üçünden sonra ne yapacağız onu bilemiyorum.
Ay yirmi üçünden sonra yine, yine geliriz başkanım.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun.
Biz sizi bırakmayız, geliriz yine başkanım.
Beklerim.
Nasıl yemekleri nasıl buldunuz başkanım?
Harika.
Nasıl yemekleri nasıl buldunuz başkanım?
Harika.
Trabzon yemekleri güzeldi.
Harika, çok güzeldi. Hele yediğim kalkan çok güzeldi. Ayıptır söylemesi.
<laughs> Afiyet olsun başkanım. Trabzon yemekleri güzeldi.
Harika, çok güzeldi. Hele yediğim kalkan çok güzeldi. Ayıptır söylemesi.
<laughs> Afiyet olsun başkanım.
Sağ ol.
Başkanım gitmeden bir iki cümle burada konuşabilir miyiz? Sayın Başkanım, e, İbrahim Bey yoktu. Telefonla konuştunuz sanırım.
İbrahim? İbrahim?
Başkan İbrahim Hacı Osmanoğlu.
Ha yoktu. Yoktu, evet.
Hasta mı? O yüzden gelemedi herhalde.
Abi, herhalde. Ama dikkat et oğlum, düşeceksin.
Var mı? Var mı bir transfer görüşmesi başkanım?
Hayır, yoktu. Yok öyle bir şey.
Trabzon'dan çünkü beş tane oyuncu aldı Galatasaray biliyorsunuz başkanım.
E, geçmiş zaman o.
Geçmiş zaman. <laughs>
<laughs> Geçmiş zaman.
Ne olur maç başkanım, sizin ayağınız uğurlu geliyor. Her maçta kazanıyor sizin gittiğiniz maçlarda.
Vallahi göreceğiz. Burası Trabzon. Maç, maç kazanmak o kadar kolay değil.
Trabzon değil değil mi?
Evet. Ama kazanacağız diye düşünüyoruz.
Başkanım görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.
Başkan başarılar.
Hayırlısı inşallah.
Size de
Hak eden kazansın.
Biz, biz cezalıyız. Biz kulüpte seyredelim gidelim maç.
biliyor musun?
Gel gel böyle gel.
Şey, e, Aziz Yıldırım'la bir arada olmak için şeye gitti, maça gitti. O cezalıydı. <laughs>
Herkes cezalı başkanım, kimse maça gidemiyor.
Ben ben gidiyorum işte.
<laughs> Siz gidiyorsunuz. Alex'i sever misiniz başkanım, Fenerbahçeli Alex'i? Beşiktaş'ı ziyaret etti. Siz de ziyarete gelecekmiş.
Gelebilir, herkes gelebilir. Alex de İstanbul'da ter dökmüş bir sporcu.
Ama Fener, Fenerbahçe kulübüne giremiyor başkanım ama.
Onu bilmiyorum.
Bilemiyorsunuz.
Hadi bilmiyorum.
Türk
Hadi hadi otobüse
Bak şimdi ne laflar.
futboluna sizin gibi başkanlar lazım başkanım.
Pardon.
Türk futboluna sizin gibi başkanlar lazım. Herkes sizin gibi olursa bu Türk futbolunda hiçbir şey olmaz. Yaklaşım önemlidir insanlara. Başta Trabzonlulara nasıl yaklaşırsanız öyle karşılık alırsınız. Sizi tebrik ediyor, takdir ediyorum.
E tabii. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum.
E, Duygun Başkan'a her röportajdan sonra çok teşekkür ediyoruz ama ne diyeyim bilmiyorum.
Adam Duygun Başkan. Vallahi büyük adam ya. Adam adam ya.
Ne bir şey söyleyeceğim.
Yani söyleyecek...
Yani şu var.
Şahane bir insan.
Allah benim canımı ya da Duygun Hoca'nın canını birlikte oturup bir yemek yemeden artık kalkan mı yeriz, kuru fasulye mi pilav almasın.
Hayda.
Dünya şekeri bir adam ve bir şey gördü.
Çok istiyorsun ha?
Özeti.
Orada Trabzonlu gerekirse arıza da yaratabilecek bir taraftar.
Aynen.
Çok mantıklı ve kimse, hiçbir yancı, hiçbir bodyguard, hadi kardeşim hadi uza falan yapmıyor.
Hocam Duygun Yarsuvat bir bilge. Bir bilge.
Adam fikrini söylüyor. Sert bir üslupla. Duygun Hoca çok sağ ol, teşekkür ederim kardeş diyor.
Bilge.
O da saygılar, ellerinden öperim diyor, uzaklaşıyor. Evet kardeşim.
Hocam var yemin.
Aziz Başkan, İbrahim Başkan ve niceleri. Duygun Hoca'nın yarısı olursanız Türk futboluna huzur gelir. Daha başka bir şey konuşayım mı? Yarısı. Bak tamı değil.
Yalnız bravo. Yalnız ben bizi Ertem seni kınıyorum. Şimdi bu kadar güzel konuşma şimdi kalkan balığı yedim çok lezzetliydi.
Neden?
Şimdi bu manşete çıkacak konu değil.
E ne var bunda?
Ne?
Bu ne adam bu kadar konuşmuş. Kalkan yedim, kalkan yemedim. Bu kalkan balığı da ne ya?
Hocam adam orada balık yemiş ya.
Tamam da yani sence bu kadar Duygun Yarsuvat'ı konuşması içinde en böyle manşeti çekecek şey kalkan yedim mi?
Kalkan balığı. Balık yemiş. Rasim yine başladı.
Manşet orada yazıyor abi. Her maçta
Yine bu ne biliyor musun?
Hayır
gittiği maçta.
Bu secret trollizmdir bunun adı.
efendim gerek yok. Hayır.
Secret gizli trollizm.
Hayır hocam gerek var mı?
Ben seni oğlum sen giderken, evlat sen giderken, evlat,
Bir dakika bu manşet var mı? Bu manşet haklı mı? Adam o kadar açıklamalar yaptı.
Ma manşet altta yazıyor ya.
evlat sen giderken ben geliyordum, yapma.
Tamam hocam. Hocam yapma sen de kalkan malkan benim derdim.
Yapma, sen İzmir'de büyüdün ama ben de İstanbul'un farklı yerlerinde büyüdüm.
Ben, benim, benim derdim kalkan malkan değil.
Yapma.
Bu manşet değil.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Rasim, herkesi, her şeyi, bak bak bir şey söyleyeceğim.
İbrahim kim demesi daha büyük olay ya. İbrahim Hacı Osman'ı tanımadı ya.
Rasim, Rasim herkesi arkanda, ar- önde de yazıyordu.
O daha büyük manşet.
Herkesi, her şeyi bir kenara bırak. Duygun Başkan'a benim olduğum yerde kimse bak en ufak ahlaksızlık, aklının ucundan küçücük bir şey geçiremez olumsuz.
Bravo. Hepimiz duyguncuyuz. Duygun Yarsuvat.
Aynen öyle.
Büyük.
Onun bahsettiği anlamda söylüyorum.
Yok öyle bir şey de ya, trolleme Allah aşkına.
Rasim, imkansız
Duygun Hoca'yı
Ne trolü
öyle.
trolleme Allah aşkına.
yapma hocam kalkan.
Sana
Yapma hocam
Adam bir şey
yalvarıyorum bak,
sen de
söyleyeceğim.
abin olarak, abin baba yarısı, Allah rızası için şu
rahatsız oldun. Manşet, bir dakika bu manşet doğru mu?
Niye niye doğru olmasın?
mübarek gece,
Bu manşet doğru mu?
Niye?
şu mübarek gece Duygun Hoca'yı bari Türk futbolunu bak ölüyü diriyi diktin.
Bu manşet doğru mu hocam yapma. Sen dini istismar yapmaya başladın. Duygunu değil, duygun.
Gözünü Duygun Yarsuvat'a mı diktin?
Yapma hocam ya ben.
Allah aşkına sus be adam ya.
Ya ben Duygun Yarsuvat için ölürüm hocam. Duygun Yarsuvat, Duygun Yarsuvat.
Ha, onda üçlü çek, bir Duygun Hoca çek. Reklama gidiyor muyuz?
Yemin ediyorum bu futbol aleminde aynen burada hepimizin müttefik olduğu tek konu belki Duygun Yarsuvat.
Yok.
Evet.
Keşke bir sene daha kalsa.
Keşke ben
Keşke ama ben Duygun Yarsuvat gibi bir adamın magazinelleştirilip kalkan balığı yedim, çok lezzetliydi, ayıptır söylemesi kalkan yedimin manşeti
Ya ne var bunda Sinan abi? Hayır bir şey söyleyeceğim.
Ya yeter uzatmayın.
çıkarılmasını
Değiştirin şu.
Ya hocam bir dakika.
Hadi bir dakika.
Ertem'i kınıyorum.
Hayır hayır niye kaldırıyorum ya?
Şu yazıyı bir kaldıralım.
Bir dakika niye kaldırıyorum?
Hocam bak hoca sen de bana katıldın bak.
Benim abdestimden şüphe mi var namazımdan olsun hocam?
Tamam mı?
Ya dur bir dakika.
Ben kalkan balığı yedim. Ne var bunda hocam?
Hayda
Ertemciğim.
Evet.
Anlamadığım bir şey yani.
kalkancı Ertem.
Kalkan balığının yani yedim orada yazmasının hani ne
Tamam beyler uzatmayın ya.
Bir anlamı var mı?
şey hayır yani bir dakika sen nasıl bir anlam yüklüyorsun yani?
Ne anlamı var abi?
Ha bir dakika sen ne anlam?
Ya sardalya balığı yedim dedi.
Yiyebilir kalkan da yedir, kalkmayan da yedir.
Allah Allah.
Ne alakası var yani?
<laughs> Kalkmıyor mu?
Ya bak Ertem, Ertem,
Balık da yer. Ne alakası var canım?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ertem.
Hani bunu balık yedi
Ertem yapma ayıp oluyor.
Ertem.
Arkadaşlar Rasim bu olayı tatsızlaştırdığı için şu
kalkan balığını. Hani Ertem.
Ya Ertem kusura
başlığı değişin.
Ay adam kalkan balığı.
bakma da. Bak hayır kalkan kalkmayan
Bir dakika kalkan
Değiştir.
değil.
Onur.
balığı. Yani balık olarak.
Sardalya balığı dese de ben karşı çıkarım. Şimdi kalkan deyince hemen böyle üçüncü dünya ülkeleri gibi böyle
Ne alakası var abi? Kalkan balığı.
Sardalya balığı
Abi yapmayın bak.
cinsel, çağ, cinsel
dese niye karşı
Olayı
çağrışımlar kalkandı kalkmayandı değil.
çıkıyorsun?
olayı olayı hemen
Neydi sar?
Sardalya balığı. Şimdi bu kadar koskoca Galatasaray Başkanı bu kadar açıklama yapmış.
Sardalya balığından niye mesela? Niye o?
Sardalya balığı yedim bak hayda balık yedik çok lezzetliydi.
De.
Şimdi hocam bu, bu da doğru değil ya. Yani kalk, mesele kalkan kalkmayan da değil.
Ya Rasim.
Mesele balık yedim dedin.
Rasim be.
Balık yedik. Balık yedik lezzetliydi.
Beyler bir şey söyleyebilir miyim?
Beni burada en çok etkileyen
Manşet yok.
Utanıyorum.
Herhalde.
Röportajın,
Utanıyorum.
Koskoca Duygun
Rasim.
röportajın, röportajın.
Yarsuvat bu kadar önemli açıklamalar yapmış. Ben Galatasaray Başkanı'nın magazinelleştirilmesi projesine karşıyım kardeşim.
E, ne karşı adam için tezahüratlar besliyorsun Duygun Başkan diye.
Evet Duygun Başkan.
E, nasıl şimdi ben magazinde...
E, ama o ayrı, o destek.
Bir kere çok
Ha.
Bir şey söyleyeceğim.
esprili bir şey var burada.
Ne hocam sen Aziz Yıldırım'da gördün mü?
Her gittiğim maçta diyor başkanlar cezalı diyor. Hakikaten öyle
Aziz
Evet en
ya.
Yıldırım bir, ha, bu doğru bak.
Hakikaten öyle. Her gittiğim maçta başkanlar cezalı.
Bak burada tebrik ediyorum. Her gittiği maçta başkanlar cezalı manşetinde uzlaşıyoruz.
En güzel evet. Çok güzel. Çok güzel bir manşet.
Balık yedik lezzetliydi.
Her gittiğim maçta başkanlar cezalı.
Yok kalkandı kalkmayandı
Hakikaten öyle hocam.
Ya Rasim.
sardalyaydı hamsiydi.
Trabzon'a gidiyor İbrahim Bey.
Değil kardeşim.
Tamam Rasim haklı. Tamam Rasim hak verelim. Tamam haklı diyelim, kapatalım.
Bravo Sinan Engin.
Allah aşkına kapatalım Ertem, başka konuya geçelim
Bugün
Sen balık sever misin?
ya.
Abdurrahim Albayrak'ın bir otobüs olayı
Ya severim.
Kalkan balık sever misin?
duydum ben, doğru mu?
Ertem severim, lütfen değiştirelim konuyu, uzatın.
Hadi bir reklama gidelim. Hadi bir
Hadi gidelim ya.
Hocam, hocam
reklama gidelim.
Gidelim Murat.
Abdurrahim Albayrak'tan özür dilemelidir.
O zaman
Çünkü Edirne Kapı...
Niye?
Niye? Dur daha bir şey demedim ya.
Ne? Ahmet Çakar, Abdurrahim Albayrak'tan özür dile.
Ya bırak Ahmet Çakar sen. Niye?
Edirne Kapı...
O benim arkadaşım, özür ben ne yaptım ona?
<laughs> Edirne Kapı Sultan Çiftliği olayı yalandı.
Beyler şimdi kayıtlarıma baktım, bin dokuz yüz seksen yılı ve seksen iki yılı Vefa Stadı'nda amatör bir maç yönetmişim.
Ertem nerede ya? Ertem nerede? Sana ne oldu ya?
Ne diyorsun hocam
Aa dur bir
Evet.
ya?
dakika dur.
Edirne Kapı Sultan Çiftliği.
Edirne Kapı Sultan Çiftliği minibüsüne bindiğimde minibüs şoförünün kim olduğunu
Bindin.
Hocam.
reklamlardan sonra arz edeceğim.
Hocam.
Yo!
Allah Allah.
Edirne Kapı Sultan Çiftliği. Erdem sen seversin Sultan Çiftliği.
Uzun boyluydu.
Kalkan balıkları.
Nereden sen?
Ve görüntüler de beni. Hadi. Hadi.
Hadi hadi reklama gidelim artık ya. Bu ya Rasim oğlum bu saatlerde sana bir şey
Ya ne?
Gitsene
Kardeşim bu ne ya?
oluyor ya.
Serkan.
Sardalya mardalya da olsa da aynı şey var.
Ya Rasim.
Hadi git Serkan reklama be.
Tamam.
Kalkana taktı sen Ertem.